Selamünaleyküm. Bugünkü dersimizin konusu G ve yumuşak G. İnşallah bunu anlatmak, anlatacağım. Şimdi G sesi, G sesi boğazda titreşim var. Hafif patlama var. Yumuşak G'de, yumuşak G'de benziyor, benziyor ama aynı, aynı değil, aynı değil. G, G sesi dilimizin gerisinde, gerisinde çıkıyor. Bu ses de eğer su içip gargara, gargara yaparsak ama değil, geride yaparsak burada G sesi geliyor. Ses var. Evet. Bu ses, bu ses G sesi dışarıdan bakınca K, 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 K gibi. Ama A, A, A burada aynı değil. A'da bir burada boğazı, boğazı oynatma var. Ama A'da A burada burada var, burada var ama K'da aşağıda çok fazla yok. Burada yok. Ama burada daha çok. Tamam. Farklı yani. Ama baktığın zaman hı, fotoğraf A gibi A, K. Çene, çene aşağı iniyor. Baktığın zaman K, K. Çene aşağı iniyor. Tamam. Aşağı iniyor. Şimdi gargara, gargara, boğazda gargara birinci yöntem. İkinci yöntem da hecesini söylerken dilimizi ittiriyoruz ve şöyleyse ses vereceğimiz zaman, ses verdiğimiz zaman da söyler gibi söyle, bu G'ye dönüşüyor. Tamam. Şimdi yapalım. Da, da, G, G, G. Ha, bu da dilimizi ittirdiğimiz zaman da söyler gibi. Tamam. Hı.
Şimdi üçüncüsü, ikincisi bitti. Üçüncüsü Y hecesi. Söylerken, Y hecesi söylerken burada, şurada bastırdığımızda Y, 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 Y gene Y sesine dönüşüyor. Tamam mı? Y hecesi söylerken bu buradan bastırırsak, buradan bastırırsak Y G'ye dönüşüyor. G bu kadar. Şimdi yumuşak G için ne yapacağız? Yumuşak için özel çalışma yok. Şimdi konuşma, konuşmada, konuşmada G sesi, sesi farklı. Ama yazmada farklı. Örneğin, örneğin şimdi yazarken yağmur, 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 yağ, yağ, yağmur, yağmur söylüyoruz. Ama konuşurken yazıyoruz diyeyim. Pardon. Şimdi ama konuşurken yağmur, yağmur. Mesela yumuşak G'de önce ne var? A, yağmur. Yumuşak G eksiliyor. Tamam mı? Çıkıyor arada. Yağmur gibi. Örnek başka. Mesela ne? Dağ, dağ, dağ. Mesela dağ gitti. Dağ gitti. Dağ gitti. Yani yumuşak G aradan çıkıyor. Gidiyor. Tamam mı? Özel bir çalışma yapmıyoruz. Ama Kur'an'da Kur'an'da yumuşak G benzer harf. Harf var. Ses var. O nerede? Boğazımızın boğazımızın başında. Boğazın başında. Var. Tamam. G, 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 Gayn. Bu ses var. Tamam. İnşallah. Bir hafta sonra bunun konuda biraz anlatacağım size. Allah'a emanet olun.